Ukrayna'ya ait bir kargo uçağı Yunanistan'ın kuzeyinde düştü. 8 kişinin bulunduğu uçağın çoğu patlayıcı özelliğe sahip tehlikeli madde taşıdığı düşünülüyor. Bölge sakinlerinden evlerinden çıkmamaları istendi.
Kargo uçağının düştüğü anlar saniye saniye kayda alındı. Ardından da büyük bir patlama yaşandı. Görüntüler Yunanistan'ın kuzeyindeki Kavala kenti yakınlarından. Ukraynalı bir firmaya ait Antonov AN-12 tipi kargo nakliye uçağı Sırbistan'dan Ürdün'e uçuyordu. Pilot acil iniş talebinde bulundu. Motorda bir problem olduğunu söyledi. Ancak saniyeler sonra uçaktan gelen sinyal kayboldu. Çok geçmeden de uçağın Kavala'da Paleohori kasabası yakınlarında düştüğü ortaya çıktı. İçinde 8 kişi vardı. Düşmenin etkisiyle birlikte büyük bir patlama yaşandı. Alanda yanık yakıt kokusu ve yoğun duman hakim. Uçağın taşıdığı yükün ne kadar tehlikeli olduğu henüz bilinmiyor. Yunan basınına göre çoğu patlayıcı 12 ton tehlikeli maddeyi taşıyordu. Polis olay yerindeki gazetecilerden maske takmalarını istedi. Uçakta askeri mühimmat bulunduğu da iddialar arasında.
Γιατί ήρθε από εκεί, έβγαλε
Nasıl oldu da evlerimizin üzerine düşmedi bilmiyorum. Çünkü buraya doğru geldi. Tarif edemeyeceğim bir sesi vardı. Dağa doğru gitti, dağa geçip döndü ve tarlalara düştü. Alevler çıkmaya başladı. Çok sayıda araç geldi ama yaklaşamadılar çünkü patlamalar devam ediyordu.
φλόγες και αυτά.
Bölge sakinlerine camlarını kapalı tutmaları ve evlerinden çıkmamaları için çağrı yapıldı. Uçaktan geriye koca bir enkaz kaldı.